Bedava diyorum, gelip alan yok Seyfi abi.
Ya normalde bu yerde gözükenlerin de çuvala girmesi gerekiyor daha. Yarı soğan. He. Bunlar normalde kavurmalık diye tabir edilen soğan. Ya bu da yerde. Yani dörtte biri de daha gözükenin dörtte biri kadar da çuvala girmemiş soğan var tarlanın yüzünde.
Yok bir şey yok mu? Bunda da yok. Ya diyeceğim diyorum, diyemiyorum. Diyemiyorum. Ben Yozgat Aydıncık İlçe Başkanı Sadık Erdoğan. Aynı zamanda üreticilikten başka hiçbir gelirim, mesleğim yoktur. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız tarlada. Ben aylardır bunun mücadelesini veriyorum. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Traktör eylemlerimizle, patates eylemlerimizle, soğan eylemlerimizle hiçbir neticeye varamadık. Bugün on beş Aralık iki bin yirmi beş, e, hala aynı mağduriyeti yaşamaktayız. beş, yedi sekiz lira olan maliyeti, soğanımızın maliyeti altıya satamadık, beşe satamadık, dörde satamadık, ikiye vereyim dedim, alan olmadı. Bedava dedim dün. Gelip de bir çuval bile götüren olmadı. Böyle mağdur durumdayız. Bankalara borcumuz var. İşçi söktü, kesti, çuvalladı. İşçi parasını ödeyemiyoruz. Kartlarımız patladı. Zor durumdayız diye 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 anlata anlata dilimizde tüy bitti. Bizi duyan eden yok. Artık çıkmaza girdik. elli beş bin kişinin katili işine, APO'ya, görüşüne gidenler bizi Yozgat'ta milliyetçi olan bir çiftçinin, üreticinin sesini duymaz hale gelmiş durumdalar. Duyun hemşerim bizi. Duyun. Bu ben patatesi döktüm diye on yedi milyon iki yüz bin lira ceza kesenler. Ben sesimi duyurmaya çalıştım. Onlar bana ceza kesiyor. Aha soğanı da döküyor. İnceldiği yerden kopsun. Ne olacaksa olsun. Yapman yapman. İşçinin parasını ödemiyorum. İşçilerin de hepsi AK Partili. Senin AK Partili üyenin parasını ödeyemiyorum ben şimdi. Yeter yani, ne olacaksa olsun.
İşte biz çiftçi olaraktan üretimimizi yaptık. Çiftçi olaraktan patates olsun, soğan olsun ambarları doldurduk. Ama bizim malımızdan haberi olmadık bir düzen var. Bu düzen bizim elimizi arkadan bağladı. Bu düzende bizim artık geçim geçime halimiz, çiftçiliğe uğraşacak halimizi bırakmadı. Şimdi bir ülkede önce adalet güçlü olacak ki halkı da bu fakirlikten, bu yoksulluktan kurtar. Adaletin zayıf olduğu ülkelerde halkı da zayıf olur, devletin de bilahi zayıf olur. Şimdi durmadan söylüyorlar, şunu yaptık, bunu yaptık. E yaptılarsa bize niye temas etmedi bu şey? Biz üretiyoruz insan için, halk için. Biz çiftçiyiz. on tane Maliye Bakanı değiştirdiler. on tane Merkez Bankası değiştirdiler. Bizi bir türlü ülkemizi kalkındıramadılar. Sürekli yolsuzluğa, sürekli hukuksuzluğa gitti bizim işimiz. Bizim işimizi bunlar yani devleti yöneten insanlar da zaten adalet, hukuk olsa biz de buradan faydalanırız. Biz de adalete uymak ve biz de tam bizi perişan ettiler. Biz de bu düzene soktular yani. Ben daha şu ülkede bu yirmi beş yıldır iktidarda olan bir şeyi hiçbir çiftçinin bu düzenden memnun olduğunu tahmin etmiyorum. Bak tarlalarımızı, tapanlarımızı bıraktı. Bu sene de e, sürdüremez hale geldik. Ekim yapamıyoruz. Parası olanlar çıktılar. Milletin arazisini de alıyorlar. Ekim de onlara kaldı. Her şey onlara. Göreceğiz bağlım. Önümüz yıl nasıl olacak bağlım. Bu senenin sıkıntısını her sene çekiyor. Borçlarımız var. Ödeyemiyoruz. Sıkıntımız var. Erteliyoruz. Faizli para buluyoruz, kredi. Bizde paramız olsa faiz alsak bize yüzde affedersin üç beş kuruş veriyor ama kendi bankalar bize geldiği zaman yüzde yetmişin üzerinde faizle çarpıyorlar. İster al ister alma. Almazsan rezil ediyor zaten seni. Diyeceğim bu. Bundan sonra bizim hakkımızı çiftçi olaraktan bizim desteklememizi, biz de vatana millete faydalı olalım. Devlet de bize faydalı olsun. Ben bir çift kelime söyledim. Gerçekten yerine oturmuş. Şu anda da gündemden hiç düşmüyor. Ya bizim kardeşim turpuna, şalgamına, bizim arka potuna ne işimiz var ya? Devletin yöneten adamın bunun ne ilgisi var? Bunu, bunları söylemenin ne anlamı var? Suçlu varsa, yolsuzluk varsa eşit şekilde yapılsın. Devleti çalanların bir tarafında hiç yargıya gelmiyor. Adamın buradan takip ettikleri işe bak. Gittiler adamın diplomasını elinden aldılar. otuz beş yıllık bir insanın diploması yirmi beş yıl sonra mı çıktı diploma meydana bu ya? Yazık günah değil mi ya? Bu da bizim insanımız. İster İyi olsun ister kötü olsun. Varsa yolsuzluğu cezasını çekecek ama eşit olacak. Kendinden olanlar yapanlar bizim arkamızda adam kalmaz. Bunları yargılarsak dersen bir devlet yöneten bir insan bizim arkamızda adam kalmaz, ötekini de yargılamayacaksın o zaman. Devlet hakla, hukukla, adaletine yönetir. Bu kadar.
Seni niye dışarıda tutuyorsun?
Durum böyle.